İş yerlerinde işiyle ilgili e, çalıştıklarını, e, örneğin bu köy hizmetlerinde, karayollarında olan arkadaşlarımız kış münasebetiyle yolda olduklarını falan söylediler. E, bütün arkadaşların selamları var. Demiryolu işin selamı var. Orada kendi yönetim kurulu toplantıları denk gelmiş bu saate. Velhasıl e, bizim burada site yöneticimiz var Ahmet. Burada iki yüz elli iki üç yüz kişinin şey yöneticisi. Burada biz bu beş yüz tane burada daire yaptık Türk İş olarak. Bir iki yüz ellinin yöneticisi de burada. Bu arkadaşlarımız da iki yüz elli kişinin başındalar. Eğitim, milli eğitimde olan sendikamız var. Tarımda olan, sağlıkta olanların hepsi buradayız. Velhasıl hepsinin adına tekrar sizlere hoş geldiniz diyorum.
Çoğu kamyonlar.
Tabii burada e, Türkiye'nin gündemi oldukça yoğun, yoğun. Bu gündemi belirleyen e, işte bizim emeklilerimizin durumları, asgari ücretin durumu, efendim e, sabit gelirlerin uygulanan ekonomik sistemden dolayı gördükleri sıkıntılar, bunların her birisi uzun süreden beri Türkiye'de konuşuluyor, tartışılıyor. Hele bütçe görüşmelerinde e, görüşülen e, işte vergide adalet uzun süreden beri görüşülüyor. E, yani ben e, bu görüşmelerin bu e, yılın sonunda o kadar mücadelesi, o kadar kamuoyu yaratılmasına rağmen e, çok fazla e, yaratılan kamuoyuna bağlı rakamlar istenilen düzeyde maalesef e, emekli olsun, çalışan olsun ulaşmadı yani ulaşmadı. Tabii sivil toplum örgütü dendiği zaman biz Türk İş olarak yani bir partinin ilgili değil, sadece emeğiyle ilgili, emeğin yanında emeğin sorunlarını söyleyen bir kurum olduğumuzu özellikle ısrarla söylüyoruz. Ben örneğin burada Afyon valimize de, Afyon'daki vekillere de, Afyon'daki il başkanlarına da, siyasetine uğraşan her kişiyle benim yoğun temasım olacak. Ben sorunları bunlarla görüşeceğim, konuşacağım. Onlardan destek almaya çalışacağız. Maalesef bu söylediğimiz de hiç mümkün olmuyor. Yani bunu çok başarmak da mümkün olmuyor. Dolayısıyla yani bugünün insanı, bugünün görevlisi olarak e, yani hem ülkemizin güvenliği, hem milli hem manevi değerleri e, sırtında, omuzunda e, hiç bırakmayacak şekilde e, olan bu millet maalesef ekonominin bu hali hem bizim milli hem manevi değerlerimizin e, gelişmesine, güçlenmesine de sanki mani oluyor gibi bir durum var yani. Ben diyorum ki ekonomi çok e, düzgün olursa, ekonomi iyi, iyi yönetilirse, yani bizim milli manevi ihtiyaçlarımız da o kadar düzgün yönetildiği anlamına geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla yani böyle sıkıntıları yaşıyoruz. Ben inanıyorum ki bu önümüzdeki bu iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi altıda kesinlikle iktidarın veyahut da işte meclisin, sivil toplum örgütlerinin, siyasilerin e, yani bir katkı, emeklilerin maaşlarında bir iyileştirme, seyyanen bir iyileştirme olacağı yönünde e, ben böyle bir kanaat sahibiyim. E, bu kanaatımı da her tarafta söylemeye çalışacağım. E, dolayısıyla bu yirmi bin lirayla, otuz bin lirayla Türkiye'de ihtiyaçlarını görmek hiç mümkün değil. Türk İş olarak e, asgari ücret konuşulurken şu dört tane maddeyi söyledi. Bir, ulaşım dedi, iki, giyim dedi, üç, sağlık dedi, dört, gıda dedi. Yani bu sadece dördünü kaleme alıp hesabını yaptığın zaman e, asgari ücretteki miktar bu dördünü karşılamıyor. Bunun diğerleri de var yani. Diğerlerini şöyle kenara koyuyorum. Yani burada velhasıl şöyle şey yapmak lazım. İdeolojik olmamak kaydıyla e, iktidarın e, yapmış olduğu bu ekonomik, e, ekonomideki uygulama şekli, biçimi e, dar gelirli kesimin üzerinde daha fazla etki bıraktı. Halbuki bu etki bütün kesime ulaşmalı. Yani eğer bir etkilenme, olumsuzluk varsa bütün kesim olumsuz etkilense şu denilebilir. Ya bu herkes aynı şekil ulaştı, bu etkilenme denilebilir. Ama maalesef e, bu bu şekilde şey olmadı. Yani emeğin üzerinde veya sabit gelirliğinin üzerinde, çalışanın üzerinde çok daha fazla yük yüklendi. Bu sonuç yükün daha fazla yüklenmesinden kaynaklanıyor. Sanki yüzde otuzluk kesim Türkiye'de e, biraz daha e, ekonomik güç kazandı. yüzde altmışlık kesim de e, ekonomide güç kaybına uğradı.
Sizlerin de söylediği, bizlerin de söylediği bunlar yani. Bunları e, rakamlarına Türkiye'nin kayıtlarında var olanlar yani e, özellikle şunu da söyleyip ben sonlandırmak istiyorum konuşmamı. E, bu TÜİK yok enflasyon tespiti. Bu çok garip bir hale, hale getirdi Türkiye'yi. Yani bu e, işin tersi, iktidarımız bizim bu şikayetlerin e, savunucu, yani Cumhurbaşkanımız e, bu yapılan, yani uygulanan ekonominin doğruluklarını ifade ediyor. Tabii bunun içerisinde doğru olanlar var mı? Muhakkak vardır yani. Fakat yani çalışan kesime, çalışan kesime yansıyan, çalışan kesimi mağdur eden bir durum söz konusu. Biz o mağduriyeti söylüyoruz. Tabii yapılanlar var. Biz yapılanların içerisinde değiliz yani. Biz de yapılanların içerisine kendimizi katmak istiyoruz. Bunu söylüyorum. Ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Önce bugünkü sistemde şu anda görüşülen gündemde, bugün de Mali Bütçe Komisyonu'nda görüşülmekte. Şu anda benim ekibim de orada bunu takip etmekte ve söz alıp konuşma izah edecekler. Bunu da takip ediyoruz. Geçen salı gün gerekli şekilde meclisteki oturumlara karışak emeklileri yüzün üzerinde bir emekli götürdük. Orada da bunu takip ettik. Şu anda uğraşımız bunun e, emekliye seyyanen bir artışın verilmesini sağlayabilmek için elimizden geleni yapıyoruz Emekliler Derneği olarak. Tabii ki dernek olarak bizim şartel dur-, indirme gücümüz yok. İş durdurma gücümüz yok. Anca işte topladığımız şeylerle ediyoruz. Şimdi emeklilik neden bu şekilde geldi? Biliyorsunuz daha önce Sayın Bakan'ın birkaç açıklaması neredeyse emekli durumu kendi emeklinin suçu gibi göstermeye çalışıldı. Halbuki şunu biz söylüyoruz. Sigortacılık ölçüyle almak, nemalandırmak, ölçüyle vermektir. Bu da devletin, yetkilinin, o günkü idarenin görevidir. Bizim primlerimiz bizden kesiliyor. E, işverenin kasasında konuluyor. İşveren bunu bizden emanet alıp götürüp yatırması lazım. Yatırıyor. Tabii ki yatıran emek, işverenlerimiz bunu günü gününe yapanlar mevcut çoğunlukta. Ama olmayanlar var. Yani e, emeklilik neden bu hale geldiğini söylerken Diyoruz ki ölçülü almak, nemalandırmak. Kısa bir zaman önce biliyorsunuz işte yine siyasetin birbirlerine şeyiyle e, muhalefet belediyelerinin borcu var diye bir şey söylediler. Ya açıklama yapıldı. yedi yüz sekiz yüz milyar borç göründü birkaç belediyede. Peki bu birkaç belediye yatırmadı da holdingler çok mu doğru yatırdı mı? Demek ki bizim primlerimiz toplanmamış. Primlerimiz alınsaydı, de, nemalandırılsaydı bizim de bugünkü maaşlarımız normal olurdu. Artı emekli durumunu emekli maaşlarına ve E Y T'ye yüklemeye kalktılar. Diyordu. Hayır efendim, emekli maaşları ve emekli E Y T değildir bitiren. Ne bağladılar E Y T'ye? yedi yüz elli lira maaş bağladılar. Bu mudur maaş? Bunun nedir? Sağlıktaki kontrolsüz harcama. Sosyal güvenlikte sağlıktaki kontrolsüz harcama. Yüzde doksanımız devlet hastanelerinde, bir arası büyük hastanelerde, şey, şehirlerde şey, randevu alamıyoruz. Mecburen özele gitmek mecburiyetinde kalıyoruz. Randevu alıp devlet hastanesine gittiğimizde tamam muayenemiz oluyor ama teşhis konması için teşhis konması için görüntüleme ve laboratuvar hizmetleri lazım. Bunlara gelince bir görüntüleme üç ay, dört ay, beş ay, hatta daha çok verilenler var. E şimdi laboratuvar bir ay, on beş gün. Mecburen, mecburen arkadaş kalkıyor. Hasta çünkü biz niye gidiyoruz hastaneye? Hani çok özür dilerim, zamanında belki iş yerlerinde hani bir işimiz olur çıkar giderdik. Onun için değil. Biz hastayız, oraya tedavi görmek için gidiyoruz. O zaman mecburen özel hastaneye gidiyorum. Özel hastane yüzde iki yüz fark alır der. Bugün yüzde iki yüzü de geçti de neyin farkı biliyor musunuz? Kimseye açıklıyorlar mı? Neyin fark olduğu yok. Yüzde iki yüz fark demiş. Peki <clears throat> ne kadar fatura var? Bilen yok. Alıyorsanız, baktıysanız özel hastanenin faturalarında sağlık hizmeti der. Kulak burun boğaz demez. Muayenesi demez yahut şunu demez. Bunun için bu kontrolsüz şu andaki gidiş sosyal güvenliğin en büyük giderlerinden, geçmişte de emekli sandığını batıl hale getiren sağlık giderleriydi. Çünkü sağlıktaki durum Şu anda çalışandan e, primi Çalışma Bakanlığı alıyor. Sağlık hizmetini Sağlık Bakanlığı veriyor. Sağlık Bakanlığı boyuna fatura alıyor. Gelen giden değildir. Gidenlerden birisi bu. Bunlar şey olmamaktadır. Bunun dışında emekliyi gayet, neden emekliye az veriliyor? Bugün iki bin on dokuzda başlayan destekleme durumu şu anda beş kat altı kat arttı. Şu anda beş milyon küsür emekli taban aylıktan alıyor. Ne demektir bu ya? Emeklinin neredeyse işçi emeklisinin yüzde yetmişi tabandan alıyor. yirminin üzerinde alanlar ne kadar? Hepsi buradalar. Ortalama maaş yirmi üç milyon lira. Şu şekilde biz düşünüyoruz. Bu hususta da sendikalarımıza büyük görev düşüyor. Ben bu hususu her yerde sendikalarımıza söylüyorum. Buradaki sistem yapmak istedikleri işte ne kadar prim yatırırsan yatır, alacağın maaş bu. Onun için yani bugün prim miktarı yedi buçuk kattır tabanla tavan arası. Efendim işte on beş katta yatıracağına iki katını yatır, yine alacağın maaş aynı sistemine getirmek için maaş primi alımını azaltmak için, sosyal güvenliği batırmak için bizim görüşümüz bu yola gidiyorlar. Bugün emekli arkadaşlar emekli oluyor. Yeni emekli olanlar memnuniyet var mı? Efendim yaş haddi dediler, bu hale geldik. Emeklilik yaşla veyahut ne bileyim başka bir şekilde, zenginlikle, şeylikle herhangi bir şekilde değil. Emeklilik hizmet, ödenen prim günü, hizmet ve ödediğin prim miktarına göre olması lazım. İki tane donesi vardır. Hizmet ve prim. Buna göre emekli olacaksın. E şimdi bugün üç bin altı yüz günden emekli olanla yedi bin beş yüz günden emekli olan aynı parayı alıyor. E buna bizim sendikalarımız, kusura bakmayın. Ben e, konfederasyona söylüyorum bunları ama şey yok. Bu işe eğilmesi lazım. Nereye gidiyor bu demesi lazım. Yarın gittikten sonra geri almak çok zor. Bugün bakın emekliler durumu var. Ee, sağ olsun bizim konfederasyonlar sadece bir yazılı bir açıklama yapıyorlar. Bugün Hak İş dernek kurdu. Emeklisini belki biliyorsunuzdur. Hak Der diye bir dernek kurdu. Hatta ben e, Mahmut Bey'e sordum. Dedim ki ne gereği var da kurdum. Biz buradayız dedim. Ya başka fark eder mi? Fark eder işte. O zaman çalışman lazım. Hiç sesi çıkıyor mu? Ben hasbelkader uğraşabildiğim kadar meclise de gönderiyorum. Başka yerde de söylüyorum. Basına da yeteri kadar yapıyorum. Ama benim yaptırım gücüm yok dernek olarak.
Yani bizim mahalledeki cami derneğiyle benim yasal olarak hiçbir farkım yok. Ama biz yine elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Buna göre gerekli şeyleri. Bunların bizim konfederasyonlarımız bu işe eğilmesi lazım. Şöyle ki, biz bunu konfederasyonlara da sözlü olarak söyledim. Şu anda emek platformunu kurmamız lazım. Emek platformunu kurmamız lazım. Yani işçi, hatta memur hepsi karışacak, çalışan. Emeğin platformu kurulacak. Herkes sözleşmesini ayrı yapsın. Diğer konuda iş yeriyle olan sözleşmesini, anlaşmasını ayrı yapsın. Yapsın. Kimse bir şey demiyor. Ama meclisten çıkan yasa, parlamentodan gelen yasa, kararname size ayrı, bana ayrı, öbürüne ayrı gelmiyor. Hepimiz ayrı geliyor, aynı oluyor. Aynı uygulanıyor. Onun için bunun karşısına durmamız lazım. Komple olarak gücümüzü göstermemiz lazım. Bunların yapılması gereken konular. Çünkü ben buradan da işte ilk defa belki toplum olarak burada söylüyorum. Başkanlara tek tek söyledim ama yani bu durum işçi emeklisinin sosyal güvenini çökertmek için kendiliğinden yapacakları. Priminiz gelmiyor ki ne verelim? E buradan prim yatırmışsın, neye edeceksin diyorlar. E şimdi şu anda da çalışanların yüzde özel sektör, yüzde ellisi tabandan prim yatırıyor, asgari ücretten. Herkes asgari ücretten yatırıyor. Hatta bunu şunu da kulağımıza gelenler var. Diyor ki patronuna, patron diyor beni diyor işte diyor, otuz bin liradan gösterme de asgari ücretten göster, farkını bana ver diyor. Çünkü o da dar durumda, onun da tabii etkisi var. Bunlar için çare aramamız lazım çalışan kesim olarak. Bunlar için ne yapmamız lazım o şekliyle. İnşallah emeklinin şu son durumu belki bugün için yirmi bin lira için biraz daha şey çekeceğiz ama bunu düzeltmek için elimizden geleni yapacağız. Düzeltmemiz lazım. Şu anda ben tüm emekliler olarak sekiz tane dernek aynı durumdayız. Emek, Emekler platformu olarak yaptık ama tabii dernek, onlar da dernek. E onların bir kısmının durumu tabii bizden daha iyi. Şimdi şunu algılayabiliyor muyuz? Bizim bugün asgari ücretten emekli olup, yüksekten olup da taban maaştan, sefalet ücreti dediğimiz taban emekli aylığından maaş alan sanatkar arkadaşlarımız var. Tekniker arkadaşlarımız var. yirmi iki yirmi üç bin lira alan, çok bir şey değil. Bugün emekli sandığının adaletsizlere de göz iç edeceğiz. Onlara çok alıyor demiyoruz.
Bugün adaletsizlik de yürümektedir. Emekli sandığının en düşük maaşını alan kimdir? Hizmetlilerdir. Bizim okuldaki hademelik yapmış arkadaşlarımızdır. Onlar da bizim dostumuz. Biz onlara niye çok alıyor demiyoruz. Onlarınki de çok değil. Ama niye bu fark konuyor ortaya? Neden bu ayrıcalık yapıyor? Devlet ayrıcalık yapıyor.
Emeklinin, asgari ücretin Türkiye'de tartışıldığını hiç duymadım. Yani bizim eski emekli maaşlarımız, eski asgari ücretlerimiz e, toplumda kabul görüyordu.
Evet.
Demek ki mutfağını, çoluğunun, çocuğunun ihtiyaçlarını görüyordu. Ben e, bu kadar e, yoğun e, emeklinin konuşulduğunu daha ilk şey yapıyoruz. O da doğru yani. Daha önce asgari ücretin üzerinde bir buçuk katı olan emekli maaşı şimdi bir buçuk şey eksiye düşmüş yani.
Asgari ücretin iki bin yılında iki katıydık. Bugün e, kırk maaş dedikleri maaştır esas bağlanan maaş. on buçuk lira.
Yani yani böyle böyle böyle, böyle bir şey.
on bin beş yüz lira. Yani yarımdan da aşağı düştük. Şu anda bizim maaşlarımız bugünkü şeye göre üç buçuk kat eridi. Bir önceki iki kattı, bir kat daha eridi. İki buçuk kat.
Başkanım, işi için çalışsak, mücadele etsek, memur emeklisini memur çalışan emekli sözleşmesine bağladıkları gibi işçi emeklisini de çalış işçinin sözleşmesini için mücadele etsek daha uygun olmaz mı yani?
Niye ermiyor? Biz söylüyoruz, onu da söylüyoruz. Kamu işçisine verilen artışı iş emeklisine de uygulansın diyoruz.
Aynen, yani o gibi eşitlik davranılır hiç olmazsa.
İşte diyorum, dediğim gibi bu da e, gündemde olan o şeyler, fakat bunun üzerine Hak İş, DİSK, Türk İş, Konfederasyon durması lazım.
Gündemde olan yani bu hep konuşuluyor yani.
Aşağıdaki arkadaşlar da bunu biz görüşüyoruz da onların durumu, onlara da söylüyoruz. Ama e, hani bir laf vardır. Dilin ucuyla söylemek değil. Dipten alınması lazım. Buna göre olması lazım. Bugün konfederasyon olarak Türk İş'in asgari ücrete girmedi. Burada büyük bir yanlış oldu bence. Niye? Hükümet neyi gösterdi biliyor musun? Sen olmasan da ben bu işi yaparım dedi. Hükümet sen olmasan da ben işte yapıyorum bu işi dedi. Olsa dedi zaten bakan fark etmez dedi.
En az emekli maaşı şu kadar olmalı dediğiniz bir rakam var mı?
Şimdi efendim bizim isteklerimiz şu. Bir, bugün yeni bir sosyal güvenlik yasası istiyoruz biz. Bu yasa güncel.
Olacak. Artı yasanın ana hattı hizmet ve prime dayalı olacak. Yaş haddi değil. Emeklinin üç tane maddesi olur. Bir, normal çalışan bir fiil hizmetini gösterir. Normal çalıştığı sene A maddesi diyelim. İki, B, yaş haddi. Kişi geç işe başlamış. Yaşı gelmiş, işte koydukları altmış beş yaşa, daha önce elli beş yaşlı geldiyse ondan emekli olur. O da ona göre değerlendirilir. Bir de sağlık sorunu vardır. Sağlıktan emekli olur. Bu şekilde emekli olur. Yok efendim sen yaşını doldurmadın. Sen erken başladın, geçme. Ben yirmi beş sene bir fiil koyduğu eğer yirmi beş sene ise yirmi beş sene çalıştım. Primimi ödedim. Emekli olurum. İstersen kırk yaşında olurum, istersen kırk beş yaşında olurum. İleriye devam edermişim. Devam ederim. Efendim fazla öderseniz <coughs> fayda etmiyor. Olmaz olur mu ya? Her iki yüz bir vermesi lazım. Bizim <clears throat> pardon. Arkadaşlar beş yüz altı sayılı yasadayken emeklilik beş bin prim gününe yüzde altmış verdi. Daha önce yetmiş vardı, çok kısa bir dönem önceymiş seksen ikiden. Ondan sonra seksen yedide bunu beş bin güne elliye çektiler. üç senelik mi dört senelik mi olmadı. Bu sefer kademeli yaptılar. En yüksekten prim ödeyene, bakın bu saçmalığa dikkat edin. En yüksekten çok prim ödeyenin yüzde elli aşağıya doğru üst göstergeyi bir puan bir puan dereceler aşağı indirdiler. Aşağıda üst gösterge bittiğinde yüzde altmışta devam etti. Bu bak ta o zaman adaletsizlik başladı. Ya kardeşim birisi yedi buçuk kat prim ödüyor. beş liraysa öbürü otuz beş lira demiş. Bunun gününe beş bin gününe yüzde elli veriyorsun. Buraya yüzde altmış veriyorsun. Artı daha sonra bu da dediler olmadı. Biraz daha şimdi alıştılar çekmeye aşağıya. dört bin dört yüz kırk yediyi çıkardılar. beş bin günün karşılığı yüzde otuz beştir. O da yetmedi. iki bin sekizde tekrar beş bin beş yüz onu çıkardılar. beş bin günün karşılığı yüzde yirmi sekizdir. Bunlar da baktılar şimdi aşağıdan o emekli olan o zaman başlayan emekli olacak. beş yüz altıya göre yüksek alıyor. Bu dedi, üçünü harmanlıyoruz dediler. Ben çok baktım, hiçbir hesabı tutturamadım. beş yüz altı sayılı yasaya bakıyorum. Hiçbir şey şort koymamış. beş yüz altı sayılı yasaya göre diyor yüzde yirmi beş alıyorsun. Neyin yirmi beşi?
E bu hala devam ediyor şu anda. Biliyorsunuz maaşlarda E Y T'leri yanlış yapıldı. E Y T'lere de söyledik. Tabii biz kendimizde de var bazı şeyler. E Y T'lere söyledim ben kaç defa. Dedim ki yanlış yapıyorsunuz. Bütün yirmi beş sene başlangıçta bitenler değil. Bir fiil çalışan yirmi beş senesini dolduran bir emekli olsun. yirmi beş senesini dolduran emekli olsun. Ondan sonrasına bakılsın, ona da bir yasa çıkarttırabilirsin, düzeltebilirsin. E ne oldu? E Y T'den emekli olanların hepsine hemen hemen yüzde seksenine aynı maaşı bağladılar. Ve yasa meclise girdiği gün bizim vatandaş S S K'nın önüne koştu hizmet saydırmaya. Hani dolduydu hizmetiniz vardı ya. Sene değil, S S K'nın hizmeti mühim. Yaş yani bir şey emeklilikte. Hizmet mühim. E sen üç, üç bin altı yüz günden emekli eder verirsen, onu tamamlarsan, bugün işte yirmi bin lira verenlerin üç bin altı yüz günden başlıyor, yedi bin beş yüz güne kadar prim ödeyenler var içinde. E yazık değil mi bu adama yedi bin beş yüz gün?
Aynen. On, onda bir haksızlık oldu başkanım. Doğru.
Büyük adaletsizlik devam ediyor.
Aynen. Aynen.
Ha yanlış. E ne oldu? Kendi kendilerine bağladılar işte o yedi bin beş yüz lira maaşla hayatlarının sonuna kadar gidecekler. Hizmetlerini yapsalar da biraz daha bekleyip emekli olsalardı daha iyi olurdu.
Çalışmış olsaydı.
Sistem buna göre sistem ele alınması lazım. Çağdaş bir yasa. Bunun için konfederasyonlarımız, biz ne kadar söylesek dernekler olarak konfederasyonlarımız bunun üzerine düşmesi lazım. Siz de tabanından oraları sıkıştırın.
İnşallah başkanım.